Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, şu anda Nişantaşı'nda City'deyiz, sinemadayız. Türkiye'nin çok yakında vizyona girecek olan, 27 Eylül'de vizyona girecek olan Meşru Gayrimeşru filminin galasındayız sevgili arkadaşlar. Başrollerde Erkan Can oynuyor. Bir dolandırıcılık hikayesi hepinizin başına gelmiş de telefonda aranıyor filan, biliyorsunuz yani. Ben savcıyım filan deyip insanlar dolandırılıyor. Bunu anlatan bir hikaye. İşte burada Erkan Can ve diğer oyuncular basın mensuplarına açıklamalarda bulundular. Biz de işte Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak buradaki bütün oyuncuların basın mensuplarına yaptığı açıklamaları şimdi sizler için yayınlıyoruz.
Bir dolandırıcılık hikayesini anlatıyoruz. Zaten onun öncesindeki bu benim hikayemi de biliyorsunuz. Uzun uzun burada anlatmaya gerek yok aslında. Bütün herkes
Beyefendi müsaade eder misiniz?
bilgili zannediyorum. Valla keyifli bir film oldu. Tabii buna seyirci karar verecek 27'sinden sonra. Bakacağız. Şu an
Çekimler ne kadar sürdü? Nerede gerçekleşti çekimler?
ben gittim Urfa'da 15 gün çalıştım. 15 günde filmimiz. Bir ayda bitti.
Toplam bir ay, aynen.
Değil mi? Bir ay.
Bir ay. Urfa, İstanbul.
Siz neler söylemek istersiniz Kemal Bey?
Vallahi heyecanlıyız. Yani filmimiz keyifli. Ben hep onu söylüyorum. Çok seyirlik bir film olduğunu düşünüyorum. Ve bence en büyük artısı bu. Zaten kendince güzel bir hikayesi var. Erkan Baba var. Yani o yüzden de böyle keyifli, diğer arkadaşlarımız hep beraber keyifli bir iş yaptık. Dediğim gibi gayet keyifli. Ama biraz da iki tarafın ortasında kalan biraz mağdur bir çocuğu oynuyorum burada. O yüzden bu da benim için değişik bir deneyim oldu. Vallahi söylüyorum yani. Yani bugünü çok bekledik. Umarım seyircilerimizin de beklediğine değecek bir film olmuştur. Bizim hissettiğimiz şimdilik böyle.
Çekimde böyle zorlandığınız aksiyon sahneleri vesaire bir şey oldu mu?
Sıcaktan
<laughs> Sıcak
zorlandığımız oydu ama Allah'tan kuru sıcak, nem yok. Oradan yırttık biraz.
Şahin Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ya bence de çok iyi bir hikayeydi. Özellikle Erkan Baba'nın dolandırılması, Ve böyle bir hikayenin ona gelmesi ve o da kabul etti. Başına gelen bir hikaye. Zaten Türkiye'de büyük bir sorun aynı zamanda bu.
Evet.
Hesabınız terör örgütü tarafından ele geçirildi diyerek birçok insan mağdur edildi. En azından o mağduriyeti giderebilecek, hem güldürüp hem de düşündürebilen bir iş oldu. Sanatsal ağırlığı da var. Komedisi de tadında. Çok iyi bir iş olduğunu düşünüyorum. Hep beraber izleyip göreceğiz.
Filmde Erkan Bey kim dolandırdı?
Kim olabilir?
Yani şöyle bir yüzlere bakalım.
Şöyle yüzlere bakarsak <laughs> kimlerin dolandırdığı belli.
Tertemizler hepsi gördüğün gibi.
Siz neler söylemek istersiniz?
Hukuk tarafındayız biz.
Mavi bende değil ki.
Taraf.
Kapatsana abi.
Şahin biraz zorlandı. Bu karaktere girmek için biraz zorlandı.
Evet, çok zorlandım. Tipim falan değişti.
Yüksek atarsan olur.
Yani toplumun en büyük problemlerinden biriydi zaten böyle bir senaryo. İyi oldu. Tabii benim için ilk projemde Erkan abiyle oynamak, Kemal abiyle oynamak, Şahin'le, İbrahim'le oynamak gerçekten de büyük bir tecrübe oldu bana. Sağ olsunlar her noktada yardımcı oldular. Özellikle Kemal abi bayağı benimle uğraştı. Ben Şanlıurfalıyım zaten. Sıcak beni çok etkilemedi ama onlardan bir 2-3 kilo aldık. Yani güzel geçti, eğlendik. İnşallah iyi izlenir diyelim.
At şunu abi, gel. Senin sesin alır.
Aslında bence çok söylenecek pek bir şey de kalmadı ama müthiş trajikomik bir hikaye çektik. Yani çok günümüzden biri telefonu hesabını terör örgütü üyeleri tarafından ele geçirilmiş derken binlerce insanın bu şekilde dolandırıldığını
Abi susar mısın?
ben isterim. Günümüzden birçok insanın bu şekilde zaten dolandırıldığını biliyoruz. Biz dolandırıcı ekibi olarak üzerimize düşeni gereğince yaptığımızı düşünüyorum. Urfa'nın tabii fön makinesini yüzümüze tutar gibi kavurucu sıcaklarından elimizden geleni yaptık. Benim için çok büyük bir tecrübe oldu babayla oynamak. Evet. Kemal'le, Yusuf'la, Ömer'le, Şahin'le. Çok güzel bir iş çektik. Hep birlikte ilk defa izleyeceğiz zaten.
Evet.
Bakalım, umarım seyircilerimiz de beğenir. Yolumuz açık olsun. Lütfen buyurun. Lütfen.
Filmdeki tek kadınım da.
Buyurun.
Var belli mi yok? Ayıp olmasın dedim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Bir soru sorabilir miyim pardon?
Hayırlı olsun.
Biliyorsunuz ki yönetmenimiz ve senaristimiz aynı zamanda ve ilk denemesi.
Yersiz.
Siz yönetmeni nasıl buldunuz? Bir senaryo. İlk iş senaryo güzel. Zaten güzel olmasaydı
Güzel olmaz.
Yani tamam. Yönetmen iyi de güzel. İnşallah daha Başka bir filmde imza atar.
Evet, Erkan Bey, Metin Anıl'ı vefat etti biliyorsunuz efendim.
Allah rahmet eylesin ya.
Ölüm diyeti yaptığına dair haberler çıktı da siz peki bu iğneleri kullanıyor musunuz? Siz yapıyor musunuz sahne sonrası tavsiye ediyor musunuz peki böyle bir şey?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Yani onu bilmiyorum. Yani ben diyet, normal diyetimi yapıyorum. Yani hamur işini kestim, şekeri kestim, pakete giren gıdaları kestim. 10 kilo verdim normal.
Peki vitamin ilaçları kullanıyor musunuz mesela sahne öncesi?
Hayır. Asla.
Peki sorusu olan?
Siz neler söylemek istersiniz son olarak film hakkında?
Ben hepinize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Vallahi çok keyifli bir süreçti. Çok fazla erkek oyuncuyla bir arada olmak tabii çok keyifli.
Evet.
Şu an olduğu gibi.
Şu an olduğu gibi. Ama Urfa'da çalışmak ve bu ekiple çalışmak çok eğlenceliydi. Biz çok eğlendik çekerken. Umarım sizler de izlerken aynı keyfi alırsınız.
Hayırlı olsun diyelim. Gişesi bol olsun. Çok teşekkür ederim.
Bir detay alalım hep birlikte. Hep birlikte buradayız.
Bu yapalım, bu yapalım.
İsmail, onları biraz daha çeksene kanka. Kadraja giriyor. Biraz kaysanız abi. Ne yapayım kızım evde? Biraz kaysanız abi. Gel gel. Geri gel. İsmail. Tamam. Aynen.
Tamam abi. Röportaj tamam. Son olarak video. Tamam mı herkes?
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Teşekkürler. Ne haber paşam?
Ver abi.
Tamam mı?
Düşünüyorum. Bekledik de bugünün gelmesini.
Bayağı bir şeyleri
Şeye göre.
Tamam, bakmam lazım.